Huzur Diyarım YouTube kanalımızın kıymetli takipçileri, yepyeni ve özgün bir videoyla karşınızdayız. Başlıyoruz. Kıymetli dostlar, bu videomuzda çocuklar üzerine yazılmış güzel bir setin tanıtımını yapacağız. Malumunuz çocuklar önemli bir yaş kategorisidir. Yani geleceğimizdir, aslında geleceğin teminatıdır ve onların iyi bir şekilde yetiştirilmesi elbette mühimdir. Bundan dolayı istedik ki onlar üzerine yazılmış güzel bir seti sizinle paylaşalım. Evet, yazar Abdülkadir Aydoğan hocamız, kendisi değerli bir insandır. Allah razı olsun, gerçekten Allah için çalışan, mücadele eden değerli bir şahsiyettir. Ve çocuklar üzerine 10 kitaptan oluşan, 10 mini kitaptan oluşan güzel bir set hazırladı. Kendisinin bu güzel setini tanıtmak istedik ve faydalı olabileceğine, gerçekten çocukların ahlaklı, iyi, topluma faydalı bir nesil olarak yetişmesine vesile olabileceğine inandığımız bu güzel seti sizinle paylaşacağız. Şöyle gösterelim aslında 10 kitaptan oluşuyor dedik. Birazdan böyle kısa kısa da bahsedeceğiz, kitaplarımızı tanıtacağız. Ama öncesinde aslında çocukların, gençlerin daha temelden, küçük yaştan iyi yetiştirilmesi üzerine birkaç şey söylemek gerekir. Kıymetli dostlar, evet, çocuklar gelecek nesillerdir dedik ama çok mühim bir ifadedir. Çünkü bir toplumun ahlaklı olabilmesi için bir toplumun gidişatındaki değişiklik aslında temelden başlar. Yani nesli ne kadar iyi yetiştirirseniz toplumsal olarak gelecek nesil ne kadar kaliteli, kalifiyeli, ahlaklı olursa o toplumun geleceği o kadar parlak olur. Tabii onlar üzerine nice eserler yazılmış, nice eğitim metotları uygulanmış ama ne kadar faydalı? Bunu bir düşünmek gerekir. Yani çocuğu evet hani eğitim olarak, hani bilgi olarak, fenni ilimler olarak yetiştirmek mümkündür. Okula gider, 4 yıl, 8 yıl, 12 üniversite derken sürekli bir eğitimden geçer. Ama o çocuğun topluma faydalı, ahlaklı olabilmesi ayrı bir konudur ve ayrı bir önem arz etmektedir. Tabii yazarlar da bu noktada çocuklarla ilgili kitaplar yazarken şu kısma çok dikkat etmek gerekir. Yani o yazarın önceliği nedir? Sadece kitaptan bir şey mi kazanmak, yoksa gerçekten tek gaye ve en önemli gaye olarak o neslin iyi bir şekilde yetiştirilmesi midir? Yazar Abdülkadir Aydoğan hocamız eğitimcidir kendisi ve kendisini gerçekten hani adeta topluma adamış ama bu adayış Allah içindir. Yani hiçbir karşılık beklemeden ki birazdan şu tanıtmayı istediğimiz, yani anlatacağımız bu güzel eserler noktasında, ücret noktasında hiçbir şekilde bir kar gütmeden sadece iyi bir neslin yetişmesi için mücadele eden bir yazar olduğunu ifade edeceğiz. Evet, eğitimci, aynı zamanda yüksek lisans yapan, yani kendisini geliştirmeye gayret eden, akademik düzeyde, bakın bu kısım çok önemlidir. Çünkü hani bir toplumu değerlendirirken, o toplumun sosyolojik yapısını göz önünde bulundururken mühim olan biraz daha farklı, geniş bir açıdan bakabilmektir. Yani klasik olarak klişe bir öğretmen profili değil de farklı açılar kazandırabilecek bir toplumda nesle hitap edebilecek. Yani sınıfa girdiği zaman evet 30-40 öğrenciye hitap eden nice öğretmenlerimiz vardır ama bunu sadece bir meslek olarak değil de bir dert, bir gaye olarak, yani öyle bir dert ediş ki gecesini gündüzüne katacak kadar mücadele eden değerli bir insan olduğu için biz bu eseri gerçekten gönül rahatlığıyla size tavsiye edebiliriz. Kendisini geliştiren bir insan elbette yerinde durmayacaktır ve toplumu da geliştirmek için mücadele edecektir. Ama çok önemli bir kısım, parantez içerisinde ifade etmeye çalıştığımız şu kısım var değerli dostlar. O kendisini geliştirmeye çalışan insan eğer ki Allah rızası için de bunu yapıyorsa, yani dünyevi olarak hiçbir şey beklemiyorsa, karşılık, ücret, menfaat, övmek ya da övülmek, işte popüler hale gelmek, bunların hiçbirini hesaba katmadan sadece bu nesil imanlı, ahlaklı, kendisini geliştiren, okuyan, mücadele eden, gerçekten evet işte beyefendi dediğimiz bir kişilikte yetişebilmesi için mücadele eder. Ve sadece bir kişiyle değil, bir topluma hitap edebilecek kadar iddialı olur. İşte bu yüzden daha en baştan itibaren çocuklar küçükken, eğitilme aşamasındayken ahlak olarak, ilim olarak, terbiye olarak, oturuş, kalkış, hitap, konuşma, her şeyi kapsayacak şekilde yetiştirmek istiyorsak buyurun güzel bir eser, güzel bir cilt olarak ifade edelim. Farklı farklı kitaplar. Evet, çok farklı alanlara hitap etmesinin en güzel tarafı da şudur arkadaşlar. Çünkü bir çocuğun dışarıya çıkması demek sadece herhangi bir alanda sınırlı olması demek değildir. Yani dışarıda arkadaşlarıyla konuşma esnasında eğer küfürlü konuşma sıkıntısı varsa bu farklı bir alandır. Çocuğun bakkala giderkenki ticaret ahlak, yani fazlası olarak bir şey almama, çocuğun dışarıda yürürken çevresini kirletmemesi, bir büyüğünü gördüğü zaman hürmeten selam vermesi, bunlar hepsi farklı farklı yapıdır aslında. Farklı farklı karakterlerin bir araya gelmesidir. İşte bu cildin de en güzel özelliği, bu kitap setinin de en güzel özelliği bu noktada çocukların gidebileceği, yani mesela toplum içerisinde karşılaşabileceği olaylara dair Hikaye tadında çok güzel bir şekilde yazılmış bir eser olarak bizim faydamıza, yani gelecek neslin faydasına sunulacak şekilde elimize ulaştı ve bizler de bu noktada tavsiye ediyoruz. Mesela Ali Kütüphane'de, burada çok güzel hikayelerle Ali'nin kütüphaneye gitmesi, orada arkadaşlarıyla birlikte işte kitap okumaya meylettirme, toplumun en büyük problemlerinden bir tanesi okumama, işte her şeye ağlayan çocuk. Evet, toplum nezdinde bu profilde olan çok çocuk var. Yani buna dair o çocuğun iyi bir şekilde yetiştirilebilmesi nasıl olur? Bunu göstermek gerekir. Şöyle kısa kısa da göstereceğiz. Tabii hepsini tanıtmaya belki vaktimiz el vermez ama aslında hepsinin birbirinden güzel olduğunu, hepsinin faydalı olduğunu, nesli en iyi şekilde yetiştirme noktasında çocuklara çok şey katacağına inandığımız güzel kitaplardır. Ve yine çok böyle karşılaştığımız erken yaşta büyüme isteği. Ali er kişi olmak istiyor. Bu noktada aile ne yapabilir, çocuk nasıl yetiştirilebilir, bunları göstermiş olacağız bu kitaplar vesilesiyle. Ali kardeşiyle beraber cuma gecesiydi. Market, manav, eve gelen misafirler, cömertlik paylaşmakla olurmuş ve alaycı çocuk. Fark ettiyseniz değerli dostlar, yani böyle her biri çeşit olarak birçok alana hitap ettiği için adeta bir profil düşünün. Yani yetiştirilmesi gereken bir çocuk düşünün ve bu çocuğun en iyi şekilde yetiştirilmesi söz konusu. Yani siz yalan atmayıp arkadaşına kötü söz söyleyen bir çocuk gördüğünüz zaman biraz garipsersiniz. Yani ikiyüzlü bir çocuk gibi düşünürsünüz. Ya da işte herhangi bir ürünü izin almadan yani çalmaya kadar gidecek bir çocuk gördüğünüz zaman büyüğünün yanında saygılı oluşu pek bir anlam ifade etmez. Neden? Bir yandan kötü bir karakter, bir yandan iyi bir karakter aynı anda aynı kişilikte bulunmaz. İşte bu kitap seti vesilesiyle çocuklar bir bütün olarak nasıl en güzel şekilde yetiştirilebilir bunu öğrenmiş olacağız. Değerli arkadaşlar, bakın toplum içerisinde bazen bazı durumlar için çok geç kalınabiliyor. Yani 15, 16, 20 yaşlarına yakın gelen gençlerin ahlaki olarak kötü yolda olması tekrar dönüşümü zor hale gelebiliyor. Bunun olmaması için ilk etapta şu an bizleri izleyen tüm kardeşlerimiz, anne babalardan ricamız, lütfen bakın biz bunu sizden isterken Allah şahittir herhangi bir ücret ya da bir menfaat karşılığında değil. Aynı şekilde yazar Abdülkadir Aydoğan hocamız da herhangi bir ücret ya da menfaat karşılığında bunu yazmıyor. Tek bir derdi var. Allah için şu topluma gerçekten faydalı olacak bir nesil yetiştirmek. Bu ilk etapta sizin çocuğunuz olur. Daha sonra komşuların çocukları, çocuklarınızın çevresinde bulunan arkadaş çevreleri ve bir bütün olarak baktığınız zaman arkadaşlar Toplumun tamamını oluşturan gençlerimizin, çocuklarımızın ahlaki olarak yetişmesidir. Bu noktada sizden rica ediyoruz. Bu seti alalım, okuyalım ve okunmasına vesile olalım. Kitapbahçesi.com'da bu seti bulabilirsiniz ve bu vesileyle inşallah biz kitap videomuzu burada nihayet erdireceğiz. Tekrar tekrar tavsiye ediyoruz. Nesil önemlidir, çocuklar önemlidir. Hele ki bunların ahlaklı bir şekilde yetişmesi çok daha önemlidir. Ve yazar da eğer gerçekten Allah için mücadele ediyorsa o yazarın kıymetini bilmek gerek. Allah ondan razı olsun. Abdülkadir Aydoğan hocamıza çok teşekkür ediyoruz bu güzel eseri kaleme aldığı için. Bizler de videomuzu burada nihayet erdireceğiz. Farklı bir videoda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın efendim. Şöyle güzel güzel rengarenk bu kitaplardan mahrum kalmayın.